Merhaba değerli izleyenler, Siyaset Gündem özel programına hoş geldiniz. Bu haftaki Siyaset Gündem özel kuşağımızın konuğu Saadet Partisi Antalya İl Başkanı, ekonomist Sayın Ramazan Düzen. Ramazan Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim.
Sayın Başkanım, uzun yıllardan beri milli görüşü ve adil düzeni anlatan bir takım konferanslar ve seminerleri vermektesiniz. İnatla ve ısrarla bu topluma milli görüşü ve adil düzeni anlatmaya çalışan Ramazan Düzen'in biyografisi hakkında sizden kısaca bilgi alabilir miyiz? Ramazan Düzen kimdir?
Tabii memnuniyetle. Ben sıfır beş on bir bin dokuz yüz yetmiş Antalya doğumluyum. Akseki asıllıyım. Ee, ilk ve orta tahsilimi Antalya'da tamamladım. Antalya İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Daha sonra Uludağ Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Ekonometri bölümünden mezun oldum. Yeniden Antalya'mıza döndüm. Antalya'da Refah Partimizin o dönem bin dokuz yüz doksan üç yılında İl Hatipliği vazifesini yürüttüm. Daha sonra kendi iş yerimi kurdum. Kuyumculukla iştigal ediyorum. Antalya'da evliyim, iki çocuk sahibiyim. Şu anda Saadet Partimizin Antalya İl Başkanlığı görevini yürütüyorum.
Sayın Başkanım, bu noktada Anadolu Gençlik Derneği'nde almış olduğunuz görevlerden de bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Daha önce Milli Gençlik Vakfı Antalya Şube Başkanlığı vazifemiz oldu dokuz yıl. Şimdi beş yıldır İl Başkanlığı vazifemizi ifa etmeye çalışıyoruz.
Sayın Başkanım, isterseniz ilk sorumuzla programımıza geçelim. Ee, uzun yıllardan beri anlatmakta olduğunuz milli görüş ve adil düzen paradigmasıyla nasıl tanıştınız?
Tabii bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde üniversiteye gittim Bursa'ya. Orada Milli Gençlik Vakfımızın e, üktesinde çalışmalara başladım. Milli Gençlik Vakfı adına Uludağ Üniversitesi'nin Görükle Kampüsü'nün başkanlığını yürüttüm. Bu zaman zarfı içerisinde zaten iktisatçı olmamız ve Erbakan hocamızı da yakinen tanımamız münasebetiyle onun e, iktisatla alakalı, ekonomiyle alakalı, vergi, kredi ve sosyal güvenlik esaslarıyla, parayla alakalı, faizle alakalı söylemleri son derece dikkatimi celbetti. Ve ben de zaten hocamızdan aldığımız o eğitimleri dikkatlice yoğurmaya çalıştım. Ve bir baktık ki derli toplu bir ürün ortaya çıktı. Dolayısıyla bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinden itibaren bu çalışmaların içerisindeyim. E, gurur duyuyorum böyle bir camianın içinde olmaktan. Hamdolsun hocamızın bize emanet etmiş olduğu e, genelde adil düzen, özelde de adil ekonomik düzen çalışmalarıma otuz yıldır devam ediyorum.
Alışverişin en önemli halkası zincir marketleri. Bu bir reklam değil, zorunlu açıklamadır. Üzgünüz. Peynirin kilosu artık yüz yirmi bir lira. Toz şeker yüzde iki yüz yirmi sekiz daha zamlı. Üzgünüz. Ayçiçek yağının litresi kırk beş lirayı buldu. Patatese bile bir yılda yüzde iki yüz yirmi iki zam geldi. Üzgünüz. Tavuğun yüzde yüz on dört, yumurtanın yüzde doksan bir zamlandığı alışverişten bu millet nasıl çıkar onu düşünüyoruz. Marketler ekonomiye müdahale edemez. Ancak ekonomi marketlere müdahale edebilir. Fiyatlarda açıklanan değil, gerçek enflasyon belirleyicidir. Eğer ortada bir suçlu varsa, market yönetimi değil, ülke yönetimidir. Zincir Market. Sorumluyu fark et.
Sayın Başkanım, bu noktada sormak istediğim bir diğer soru da Türkiye ile I M F arasındaki ilişkiler. Adalet ve Kalkınma Partisi uzun yıllardan beri Türkiye'nin I M F'ye olan borcunun sona erdirilmesinden övünerek bahsetmekte. Hatta öyle bir hava oluşturmakta ki sanki I M F'ye olan borcun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tüm dış borçlarının kapatılması şeklinde bir propaganda yürütüyor. Bu propaganda gerçekten doğru mu? Yani Türkiye'nin Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde I M F'ye olan dış borçlarını ödemesiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin dış borçları sona mı erdi?
Evet, bu algı son derece yanlış bir algıdır. İktidarın yaptığı da bir aymazlıktır. Bunu ifade etmek isterim. Evet, on dört Mayıs iki bin on üç tarihi itibariyle lütfettiler, I M F'ye olan borcu bitirdiler. Şimdi ben size soruyorum. I M F'ye olan borcumuz ne kadardı değerli arkadaşlar? yirmi üç buçuk milyar dolar. Peki hiç merak ettiniz mi? yirmi üç buçuk milyar dolar I M F'ye borç varken Türkiye'nin iç ve dış borç miktarı ne kadardı? Ben cevap vereyim size. iki yüz otuz iki nokta iki milyar dolar. Dolayısıyla toplam borcun yüzde onu istikametinde I M F'ye olan borç bitirildi. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Peki şu anda iç ve dış borcumuz ne kadar? beş yüz elli dört buçuk milyar dolar değerli arkadaşlar. Dikkat buyurun. seksen yıllık Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin yaptığı iç ve dış borç toplamı iki yüz otuz iki nokta iki milyar dolarken yirmi yılda bu hükümet bu borç miktarının iki nokta üç katı kadar borcu artırmış durumdadır. Şimdi iki bin yirmi üç yılı bütçesi görüşülüyor. Gerçi bütçede görüşülecek şey bütçe haricinde her şey görüşülüyor da kavgalar, gürültüler, İYİ Partili bir milletvekili yoğun bakıma alındı maalesef. Fevkalade teessür edici bir durum. Dolayısıyla bu durum karşısında bizim söyleyecek bir sözümüz var. Şimdi soruyorum kardeşlerime, iki bin yirmi üç yılı bütçesinde faize ne kadar ayrılmıştır? beş yüz altmış beş nokta altı milyar lira. beş yüz altmış beş nokta altı milyar lira kardeşlerim otuz nokta iki milyar dolar eder. Yanlış duymadınız. I M F'ye olan borcumuzu bitirdik diye zikir çeken hükümete sesleniyorum. Sizin bitirmiş olduğunuz I M F'ye borç falan değil. Onun sekiz milyar dolar fazlalığı sadece faiz ödeneğine ayırdınız. beş yüz elli dört buçuk milyar dolar iç ve dış borç vakti geldi altı yüz beş nokta sekiz milyar dolara kadar tırmandı. Döviz kurlarının artması münasebetiyle bu rakam beş yüz elli dört buçuk milyar dolara düştü. Ancak bu kabul edilmesi mümkün olmayan boyutlara ulaşmış bir borçla karşı karşıyadır Türkiye. Uçan kuşa borçluyuz. I M F dediğiniz bir anonim şirkettir. E peki diğer Türkiye ve dünyadaki Siyonist örgütler ve çeşitli şirketlere olan borçlarınızı nereye koyacaksınız? McKinsey I M F'nin ikiz kardeşi değil mi? Siz onlara danışmanlık ücreti ödüyorsunuz. Herkese borcunuz var ve bu aymazlık da I M F'ye olan borcu bitirdik teraneleriyle bu milleti artık kandıramayacaksınız. Özetle Türkiye'nin şu anda I M F'ye olan borcunun fersah fersah fazlası sadece faiz ödeneği vardır ve toplam borç miktarının iki nokta üç katı şu anda bütün dünyaya iç ve dış borcu vardır değerli arkadaşlar.
Sayın Başkanım, bu stüdyoda ağırladığımız pek çok siyasetçiye standart olarak hep şu soruyu soruyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yirmi yıldır devam eden tarım ve hayvancılık politikasını doğru buluyor musunuz? Özellikle son yedi yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ithalata dayalı tarım ve hayvancılık politikasının gütmesinin Türkiye'ye vermiş olduğu temel zararlar nedir? Bize mensubu bulunduğunuz Saadet Partisi'nin Antalya İl Başkanlığı'nın tarıma ve hayvancılığa olan yaklaşımını ve bakış açısını da aktarırsanız çok seviniriz.
İthalata dayalı yaptığınız sadece tarım politikası değil, bütün ekonomi donelerine itiraz ediyoruz. Milli Görüş Hareketi'nin adil ekonomik düzeninde bu necip milletin ürettiği ne kadar ürün varsa ithalat ikamesini ortaya koyacağız, ithalatı yasaklayacağız. Bak iddialı konuşuyorum kardeşlerim. Bu milletin, vatandaşlarımızın ürettiği ne kadar kıymetli ürün varsa hepsinin üzerindeki ithalatı yasaklayacağız ve milletimizin önünü açmış olacağız. Oraya Ö T V ile alakalı yapılan çalışmaların karşısında vatan evlatlarının ürünlerini sübvanse edeceğiz. Vatan evlatlarımızın, necip milletimizin hasat döneminde sıfır gümrük vergisiyle siz buğday ithal ediyorsunuz.
Pirinç ithal ediyorsunuz. Arpa ithal ediyorsunuz. Allah'tan korkmaz mısınız ya? iki bin yirmi bir yılında dokuz nokta sekiz milyar liralık pirinç ithal ettiniz. sekiz milyar liralık buğday ithal ettiniz. iki milyar liralık arpa ithal ettiniz. Bu nedir be kardeşim? Konya Ovamız kan ağlıyor. Türkiye'mizin dört bir yanı kan ağlıyor. Dünyanın en güzel fındığı elimizde, borsamız Hamburg'da. Ben Aksekiliyim. Üzümümüz, pekmezimiz dünya markası. Akseki peynirimiz iki yüz lira olmuş. Dikkat buyurun. Yani bir insan etli pide mi yesin, peynirli pide mi yesin, etli pide daha ucuza gelmiş. Siz bütün ürünlerimizi ithal ederek vatandaşlarımıza, milletimize, necip milletimize ne kadar zulmettiğinizin farkında mısınız ya?
Bugün ekonomi bir çıkmazın içinde. Tayyip Bey'in uyguladığı ekonomi modeliyle işsizlik çözülemiyor. Dış borç azalmıyor, artıyor. Bütçedeki faiz sürekli olarak yükseliyor. Dış ticaret sürekli olarak açık veriyor. Ücretler bir türlü açlık sınırının üstüne çıkamıyor asgari ücret. Peki bu nasıl oluyor? İşte bu metal yorgunluğundan. Bunu göremiyor. Bugünkü ekonomi politikası tamamen hizmet yatırımlarına, altyapıya ait. İnsanların hoşuna gidiyor. Siz yani bir yolda, güzel bir yolda seyahat ettiğiniz zaman elbette zevk alıyorsunuz. Hızlı trene bindiğiniz zaman hoşumuza gidiyor. Türkiye'nin her iline hava trafiği var, uçaklar var. Bunlarla gidiyorsunuz. Bunlar güzel şeyler. İşte okullar yapılıyor, binalar, köprüler. Tamam ama bunların hiçbir tanesi üretime dönük değil. Sadece yollarla, yüksek binalarla, köprülerle, tünellerle bir ülke kalkınmaz. Hayat rahatlar. Yol güzel bir iştir. Ama o yolun üzerinde kendi arabalarım gider gelirse, o yol benim Türkiye'nin farklı yerlerindeki fabrikalar arasında ham madde gidiş gelişini sağlarsa ekonomi çözülür. Tarımı ithalattan kurtarıp ihracata yönlendirmemiz lazım. Bu çiftçiye verilecek destekle olur. Yani gübresinden vergi almayacağız, mazotundan vergi almayacağız, ilacından vergi almayacağız. O zaman çiftçi ayağa kalkacak, güçlenecek. Besiciye aynı şekilde destek vereceğiz biz. Ha bu yetmez. Esas olanı sanayiyi biz mutlaka ayağa kaldıracağız.
Geleceğin için değiştir. Saadet Partisi.
Sormak istediğimiz bir diğer temel konu da Türk ekonomisinin büyümesi. Malum Adalet ve Kalkınma Partisi her söyleminde Türk ekonomisinin istikrarlı bir şekilde büyüdüğünden bahsediyor. Gerçekten Türk ekonomisi büyüyor mu? Eğer Türk ekonomisi büyüyorsa vatandaşımız, sokaktaki insanımız bu büyümeden nasibini alabiliyor mu? Örneğin halkın yaşam kalitesi, halkın yaşam standardı büyümeyle doğru orantılı bir şekilde kalitesini arttırabildi mi?
Ya Allah aşkına hangi büyümeden bahsediyorsunuz? Üçüncü çeyrek rakamları açıklandı geçen gün. üç nokta dokuz oranında beyefendiler büyümüşler. Evet, bu ülkede büyüyenler var. Büyüyenler bankalar. Sıkı durun. Ekim ayı sonu itibariyle üç yüz otuz beş milyar lira bankalar net kar elde etmiştir. Geçen yılın aynı döneminde elde ettikleri kar oranı altmış altı milyar seksen yedi milyon liraydı. iki bin yirmi birin tamamında doksan iki milyar lira kar elde etti bankalar. Şimdi bunun kaç katı oranında kar elde etmiş? Bankalar ihya edilmiştir. Bütün Türkiye bankalara esir edilmiştir. Böyle büyüme mi olur be kardeşim? Sizin iki bin yirmi bir yılındaki enflasyon hedefiniz dokuz nokta sekizdi. O V P dediğimiz orta vadeli programda, Ekim ayında açıkladığınız programda dokuz nokta sekiz oranındaki enflasyon miktarı altmış beş puana çıkarıldı. Böyle bir sapma olabilir mi? Büyüyen enflasyondur, büyüyen dış borçlardır, büyüyen cari açıklardır. Cari açık hedefi on sekiz nokta kusur milyar dolardı. Şimdi kırk yedi milyar dolara çıktı. Şu hale bakın. Faiz ödeneği bütçede iki yüz kırk milyar lira olarak açıklanmıştı. Şimdi üç yüz yirmi dokuz nokta sekiz milyar lira. Bu deliyi de delirdir, veliyi de delirdir. Dolayısıyla büyüyen Türkiye falan yok. Böyle bir büyümeyi biz reddediyoruz. Bu büyüme hantal bir büyümedir. Bu büyüme hormonlu bir büyümedir. Kanserojen etkisi yapan bir büyümedir. Bir başka ifadeyle açlıktan nefesi kokan bir büyümedir. Faizle büyüme olur mu yahu? İthalatla büyüme olur mu? Soruyorum size. Vergiyle büyüme olur mu? Zamla büyüme olur mu? Büyüme dediğiniz üretimle olur, ihracatla olur, tarımla olur. Bununla büyürsünüz, teknolojiyle, sanayiyle ve inovasyonla da güçlenirsiniz. Aksi halde yağ yaparsınız. Biz kas yapmasını istiyoruz. Kas yapacak büyümeyi konuşuyoruz. Adil düzen ve milli görüş, üretime dayalı ekonomik modeliyle kas yapan bir büyümeyi bu millete yeniden gösterecektir Allah'ın izniyle.
Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır. Benim gözlerimdeki ışıltıyı arkadaşlarım görüyor.
Sabahleyin yavan ekmek, yoğurt ekmek yediniz mi? elli iki yaşındayım. Bugüne kadar ben ağlamadım.
Ya Gülçin gözlerime bakar mısınız? Ne görüyorsunuz?
Fabrikaya iş bakmaya gittim. Orada kapının önündeki ekmeği aldım geldim. Adamdan rica ettim, dedim ki ben bunu dedim bizim tavuklarımız var onlara götüreceğim dedim. Yalan söyledim, getirdim. Eşim hiç üşenmeden onu yaptı, beraber oturduk yedik ya.
Ne görüyorsunuz gözlerimde?
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyor.
Sevinci görüyorum ama rakamları duymayı isterim.
Ya, ya, ben
Şimdi ekonomi rakam işi.
Bir tane test kitabı olmuş seksen doksan lira, bir yaprak test olmuş elli lira.
ekonomi rakam işi, ekonomi temenni işi, ekonomi güven işi,
Ben on dokuz yaşındayım. Babam bana diyor evleneceksin, bir dala tutun. Şimdi ben bu durumda nasıl tutunabilirim?
ekonomi istikrar işi,
Gelin ben çocuklarıma nasıl bakıyorum, nasıl ediyorum bir görün bakayım. Benim yaşadığım hayatı gelin siz yaşayın bakalım.
ekonomi beklenti işi, ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Ramazan Bey, Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetleri dönemindeki eleştirilerin başında da AK Parti hükümetlerinin yerel yönetimlerinin gerçekleştirmiş olduğu bir takım israf hareketleri. Siz Saadet Partisi Antalya İl Başkanı olarak Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yapmış olduğu bu israfı neye bağlıyorsunuz? Eğer bu israf yapılmasaydı Türkiye bugün hangi kazanımları elde edebilirdi?
Ne kazanabilirdi? Bakın benim kendi çalışmalarımı bir tarafa bırakıyorum şu anda Ömer Bey. Yıllarca AK Parti'nin milletvekilliğini yapmış, Adıyaman milletvekiliydi yanılmıyorsam, Profesör Doktor Aziz Akgül isminde bir bilim adamı bir dernek kurdu. İsrafı Önleme Derneği dedi adına. Her yıl bir defa Haziran ayında bir rapor düzenliyor. Bu yılki düzenlemiş olduğu rapor, israfa dair yaptığı çalışma dört eksen üzerine bina edildi. Altın israf, gümüş israf, bronz israf ve düz israf olmak üzere. Altın israfa S G K'ya tahsis edilmiş iki yüz elli iki milyar lirayı koydu. Dikkat buyurun. Ben bu cümlenin altına imzamı atıyorum. Bu raporu okuduktan sonra S G K İl Müdürlüğü yapmış kıymetli bir beyefendi kardeşimle değerlendirme yaptık. El hak doğrudur Sayın Başkanım dedi. Ben de bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Zira S G K Kendi kendine yetebilen, kayıt dışıları önlemeniz, kodamanların borçlarını tahsil etmeniz, hele hele hangi bakanlığın S G K'ya borcu yok ki bakanların, bakanlıkların borçlarını tahsil etmeniz halinde bütçeden bir para ödenek ayrılmasına ihtiyaç olmayan bir kurumdur. O iki yüz elli iki milyar liranın tamamı israftır diyor Aziz Bey. Peki iki yüz elli iki milyar lira ne demek? Değerli arkadaşlar bakınız, iki bin yirmi bir yılında yirmi dokuz milyar üç yüz kırk dokuz milyon litre akaryakıt tüketmiş Türkiye. Bu vatandaşlar, milletimiz bu kadar akaryakıt tüketmiş. Peki bu tüketilen akaryakıtın içerisinde ne kadar vergi ödemiş? iki yüz beş nokta sekiz milyar lira. Her bir litre mazotta yedi lira vergi ödüyoruz. Toplam ödediğimiz vergi miktarı iki yüz beş nokta sekiz milyar lira. Şayet o S G K'ya tahsis etmiş olduğunuz iki yüz elli iki milyar lirayı bütçede bırakmış olsaydınız, bir siyasi iktidar da çıkıp ben bu yıl vatandaşlarımızın ödediği mazotta ve akaryakıtta, benzindeki vergileri kaldırıyorum demesi halinde bütün vatandaşlarımızın bir yıllık mazot ve akaryakıt giderini sen karşılamış olursunuz. Devasa bir rakam olduğunu ifade için söylüyorum. İki numaralı israfa iç borç faizlerini koymuş Aziz Bey. yüz altmış iki nokta dokuz milyar lira. Özetle toplam israf miktarı iki bin yirmi bir yılı için diyor bir trilyon seksen bir milyar lira. Buraya dikkatinizi çekiyorum. Kardeşlerim, iki bin yirmi üç yılı için hazinenin ödeyeceği borç miktarı bir trilyon seksen iki milyar sekiz yüz milyon lira. İsraf ne kadardı? bir trilyon seksen bir milyar liraydı. Sorunuzun cevabını veriyorum. Milli Görüş Hareketi iktidara gelmiş olsaydı, Saadet Partimiz iktidarda olmuş olsaydı, o israfın kökünü kazıyacak ve bir kuruş borçlanmaya ihtiyaç olmadan bu milletin huzur ve saadetini temin etmiş olacaktık. Bu kadar önemli bir çalışma yapıyor Saadet Partili kıymetli arkadaşlar. Hepsini yürekten kucaklıyorum, saygıyla önün, önlerinde eğiliyorum. Allah kendilerinden razı olsun. Göreceksiniz, Saadet Partisi iktidara geldiği zaman nasıl mazide otuz yedi, otuz dokuz ve kırk birinci hükümette Erbakan Hocam Başbakan yardımcılığı yaptığında, elli dördüncü hükümette Başbakan olarak efsanevi hizmetlere imza attıysa, biz de yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz ve Allah'ın izniyle milletimizi en yüksek makama oturtma gayreti içinde olacağız.
Milletin sözü her şeyin özüdür. Milletin sözü, milletin azmi, kararlılığı ve ittifakıdır. Millet buradadır. Mazisinde olan adaleti, hakkı ve kuvveti milletine iade etme mücadelesindedir. Milletin sözü yükseliyor semaya. Manavgat'tan, Side'den. Yayılıyor dalga dalga tüm Antalya'ya. İnsanca bir yaşam ve her şeyin normal olması için geçmişten geleceğe uzanan bu kutlu yolda milletin iyiliğini, selametini, faziletini, saadetini sağlama amacı ancak Cumhuriyet'in halkçı perspektifinde tüm siyasi ve sosyal hakların devası olan demokrat bir yönetime dayalı milli görüşle ve görüşü milli partilerle sağlanabilir. İlk ve son sözümüz milletin sözüdür. Çünkü milletin sözü her şeyin özüdür. Saadet Partisi Manavgat. Önce ehliyet ve liyakat.
Sayın Başkanım, özellikle yerel medyada ve Antalya basınında sizin bir demeciniz insanlarda heyecan uyandırdı. Manavgat Suyu Projesi. Hatta bu noktada bir önceki dönemin Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel'le de bir dizi görüş ve temaslarda bulunmuştunuz. Manavgat Suyu Projesi'nin kapsamı, mahiyeti nedir? İzleyenlerimize bu konu hakkında birazcık bilgi verebilir misiniz?
Şöyle diyeyim. Evvela rakip partimizin Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı Sayın Menderes Türel. Hep yanlışlarını anlatacak değiliz. Doğrularını da konuşmak bizim zaten kulluk bilinci gereği ödevimiz ve görevimizdir. Sayın Menderes Türel hem iki bin on dört hem iki bin on dokuz seçimlerinde Manavgat suyunu Antalya'ya kazandıracağım dedi. Ben de çıktım, basını çağırdım. Kahvaltılı bir basın toplantısında Sayın Menderes Türel'in, bakın şu gördüğünüz broşürdeki Manavgat suyu projesini rentable görüyorum, takdirle karşılıyorum ve şu anda size ifade ediyorum ki bu proje Antalya'mızın son derece önemli bir projesidir diyorum. Ancak bunu ifade ederken Sayın Menderes Türel'le de konuşacağım dedim, sonra konuştum. Teşekkür ederim dedi. Teşekkür etmeyin Sayın Başkanım. Bu proje düzgün bir proje olduğu için ben buna dikkat çekiyorum. Ama sizden bir ricam var. Lütfen gelin bir kahve içelim. Bana biraz vakit ayırın. Sizin bu söylediğinize kendi partiniz inanmıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız yanlış bilgilendiriliyor. Devlet Su İşleri yetkilileri Karacaören Barajı suyunun buraya getirilmesiyle alakalı çalışma yapıyor. Yanlış bir projedir. Karacaören suyu projesi doğru bir proje değildir. Temiz bir su değildir. Onun için siz önce Sayın Cumhurbaşkanımızı etkileyin, bilgilendirin, kendi partinizi ikna edin. Bu iş size düştü. Biz de sizi takdir etmeye devam edelim. Manavgat suyu projesi niçin önemli? Değerli arkadaşlar, dünyanın en temiz ilk üç suyundan birisinden bahsediyorum. Debisi en yüksek sularından birisi. Herhangi bir arıtma tesisine ihtiyaç olmadan Alanya'nın obasından Kemer'ine varıncaya kadar kendi cazibesiyle şaşal su kalitesindeki su sadece sokaklarda değil, hepimizin evinin vanasında bu suyu akıtacak bir projeden ve iki yüz yıl Antalya'mıza yetecek nitelikte bu suyun tanzim edileceğinden bahsediyorum. Elin İsraillisi üç bin kilometre ileriden bu suyu bu suya talip olur da ben niçin talip olmayayım diye çıktık yola ve su geleceğin en önemli savaşları olması münasebetiyle bir damla su hayat kurtarır projesinin en önemli argümanı olarak Manavgat suyunu birinci madde haline getirdik. Onun için huzurlarınıza bu projeyi takdim etmeye çalışıyoruz.
Ramazan Bey, merak ettiğimiz konulardan bir tanesi de yakın çalışma arkadaşlarınızın ve çevrenizin sizi adil düzenin babası olarak tanımlaması. Etrafınızdaki insanların size adil düzenin babası demesinin sebebi nedir?
Allah'ın emaneti bir oğlum dünyaya geldi. Soyadım Düzen olunca oğlumun adını da Adil Düzen koyduk. O gün bugündür Adil Düzen'in babası gibi bir ifadeyle Anadolu bizi tanıyor.
Sayın Başkanım, ne yazık ki programımızın sonuna geldik. Programımıza katıldığınız için Gezgin Adam ailesi adına sizlere teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum bu imkanı bize tahsis ettiğiniz için. Allah hepinizden razı olsun.
Evet değerli izleyenler, Manavgat Siyaset Gündem özel programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşünceye kadar esen kalın.